Bugün price action yapacağız. Yani fiyat hareketli odaklı bir şeyler yapacağız. Bu işe yeni başlayan traderlar bu price action'ı birazcık kafalarında böyle büyütüyorlar ama inanın o kadar büyütülecek bir şey yok. Nitekim zaten price action yani fiyat hareketi odaklı işlemlere girmek demek. Fiyat zaten çıkıyorsa alacağız, düşüyorsa satacağız. Veya candlestick yani mum çubukları kullanıyorsak da mum çubukların büyüklüğüne, küçüklüğüne göre price action yapacağız. Yani bunu bu kadar kafamıza büyütmeyelim. Bizim için win rate çok önemli. Biz de bu price action'ı win rate'imiz yani kazanma oranımızı ne yapıyorduk? Biz stop kullanıyoruz. Kazanma oranımız daha fazla stopsuz işlemler, daha az stoplu işlemler nasıl gerçekleştirebiliriz? Bu candlestick yani mum çubuklarını, ben çünkü mum çubuklarını çok fazla kullanıyorum. Daha önceden de takip ediyorsanız beni. Daha iyi bir şekilde kullanıp da win rate'imizi yani kazanma oranımızı nasıl yükseltebiliriz? Bu videoda bunu işleyeceğiz. Şimdi bu mum çubuklarını ben hızlı geçeceğim. Bu yutan mum çubuklarını ve ayı veya boğa pin barları hızlı geçeceğim. 4 tane bu mum çubuğumuz bizim için price action yapıyorsak çok önemli. Bu mum çubukları fiyat çünkü eğer ki bu mum çubukları beliriyorsa bir yerlerde mutlaka fiyat veya işte piyasa o fiyatı kabul etmiyor. Bambaşka yöne piyasa evrilebilir. Dikkat edeceğiz. Onun için bu mum çubukları önemli. Dediğim gibi buradan hızlı geçiyorum. Benim daha önceki mum çubukları gizemi videomu seyredin. Eğer ki seyretmediysen o videomu, bu video birazcık ağır gelebilir. İlk önce o videoyu seyredelim. Hatta şuraya bir yere koyarım. Bir şekilde bir yere konuluyordu. Daha sonra da bundan devam edebilirsin. Şimdi bizim iki çeşit ayı ve yutan engulf yani mum çubuğumuz var. Boğa yutan mum çubuğu bizim yeşil veya beyaz mum çubuğumuz soldaki satıcılı mum çubuğunun gövdesi yutuyorsa bu fiyat yukarı yönlü çıkma ihtimali yüksektir. Hiçbir indikatörü kullanmadan bu ikiliyi gördükten sonra bile bu şekilde düşünebiliriz ama hani böyle düşünelim her zaman, tabii her zaman düşünmeyeceğiz. Onu da işte bu videoda biraz sonra işleyeceğiz. İkincisi de ayı yutan mum çubuğu. Yani eğer ki bizim kırmızı yutan mum çubuğumuz sol taraftaki yeşil veya işte beyaz olabilir mum çubuğunu satıcılı bir şekilde gövdesi yutuyorsa bu da bizim ne oluyor? Ayı yani satıcılı mum çubuğumuz oluyor. Hemen dediğim gibi buraları hızlı geçiyorum ben. Boğa yani boğa pin bar yani alıcılı pin bar. Bu da açılış veya kapanışı fark etmez. Siyah veya beyaz oluşu veya yeşil veya kırmızı oluşu da fark etmez ama kapanış bölgesi benim toplam mum çubuğumun üstüne yakın olması lazım. İster buradan açsın, ister buradan açsın fark etmez. Bunda zaten açılış veya kapanış yeri aynı. Bunun da açış veya kapanış yani piyasanın açılışı veya kapanışı aynı yerde ama burada en önemli şey bu fitilimizin bizim yani aşağıdaki kuyruğumuz bizim toplam kuyruktu. Toplam pin barımızın yani bu mum çubuğumuzun 3 bölü 2'sine tekabül edecek. Yani toplamı 3 birimse en az bu 2 birim olacak. Yani uzun olacak. Hemen gene geçiyorum. Dördüncüsü ise ayı pin bar. Buradaki fitilimizde Toplam mum çubuğumuzun yani 3 birimse bu mum çubuğumuz buradaki fitilimiz de 2 birim olacak. Yani yukarı yönlü kuyruk bırakacak ve toplam mum çubuğumuzun en az 3'te 2'sine tekabül edecek. Gene açılış veya kapanış yeri fark etmez. İster üstte olsun ister altta olsun ama açılış ve kapanış yeri bizim mum çubuğumuzun alt kısmında olacak veya açılış veya kapanış yeri bizim aynı yerde de açılabilir. Diyelim ki burası 8 ise yukarı 10'a çıktı ve piyasa gene aşağı düştü. Gene 8'de kapatmış olabilir. Yani aynı yer olabilir ama fitilimiz dediğim gibi bunda üst fitil toplam mum çubuğumuzun en az 3'te 2'si olacak. Yani bunun da üst fitili uzun olacak. Şimdi canlı piyasayı analiz yapmaya çalışacağım. Burada nasıl işlem yakalayabildiğimi, nasıl işlem tutabildiğimi göstermeye çalışacağım. Sen de bunu tabii ki farklı, sen mesela diyelim ki swing trader de olabilirsin. Kırılımlarla da işleme girebilirsin. Hatta destek direnç yani range o bölgede alım satım yapan trader olabilirsin. Hiç fark etmez ama mutlaka bu mum çubuklarını trendin bir kere birincisi trendin ters yönünde aramayacağız. Aramaman lazım. Bizim en önemli şeyimiz neydi? Win rate. Yani biz eğer ki 10 liradan işleme girip de diyelim ki buradan işleme girdik 9 liraya stop koyuyorsak şu bölge bizim risk bölgemizdir. Eğer ki ben şu alanda bu kadar risk alıyorsam burada da gösterebilirim. Diyelim ki burası benim risk bölgem. Burada işleme gireceğim. Ben eğer ki burada işleme giriyorsam, burada da stop koyuyorsam bu bölge benim risk bölgem olacak. Eğer ki ben yukarıya oynuyorsam, ki gene oynuyorum diyorum ki ben oynuyorum ama sen oynama. Sen işleme gir. Veya işte yatırımcı <laughs> tabii bambaşka bir şey. Oynuyor deyince kızıyorsunuz ama ben oynuyorum. Öyle diyelim. Şimdi eğer ki ben bu alanda bu kadar risk aldıysam yukarıya en aşağı bu alanın 2 katına, 3 katına, 4 katına veya 5 katına pozisyon tutmam lazım ki benim kayıplarımdan çok, aldığım riskten çok kazancım olsun. Bu da tabii ki burada görüldüğü gibi nasıl oluyor? Bir şekilde benim trendle birlikte hareket etmem lazım. Çünkü eğer ki trendin tersine hareket etsem, buralarda işlem yakalamaya çalışsam, burada aldığım risk, diyelim ki şöyle düşünelim. Hadi bu kırılımda girdik. Burada aldığım risk, buraya da stop koyuyorsam şu bölgeye ne olacak? Çok az bir kar etmem ihtimalim var. Ya birebir kar edebilirim ki burada 1'e 1 bile olmamış ya da hiç kar etmem ama bunun tam tersine işleme girdiğimizde eğer ki riskim buradaysa yukarı bölgeye daha fazla kar edebilirim. Bunu da ben böyle yapıyorum. Ben trend takip eden bir trader'ım. Aynı zamanda işte price action, fiyat hareketli odaklı işlemlere girerim. Ben böyle yapıyorum. Senin de böyle yapman en azından başlarda çok önemli. Hadi ileride belki trend tersine yönelen bir trader de olabilirsin ama Ne kadar çok trendde kalırsan o kadar çok kar etme şansın var. Hiçbir indikatör kullanmadan sadece price action üzerine analiz yapalım. Gelelim diyelim ne yapalım? Euro dolar yapalım. Şimdi diyelim ki gel gelelim. Şimdi fiyat buradan tepe yapmış. Dip yaptı, tepe yaptı, dip yaptı. Düşüyor yani. Ne olmuş? Şu bölgeler arkadaşlar bizim için konsolide bölge, özür dilerim konsolide diyorum, düzeltme bölgeleri. Fiyat eğer ki buradaki görüldüğü gibi tepe yapıp, yani burada tepe yapıp dip yaptıktan sonra bu pozisyonda tepe yapıyormuş gibi yaptığı her pozisyon benim için, buradaki her pozisyonlar benim için düzeltme bölgeleridir. Yani ben buralardan sonra mutlaka aşağı yönlü yakalamak için pozisyon tutmam lazım. Birincisi trende baktık, aşağı yönlü. İkincisi, özellikle de bunu belirtiyorum. Yüksek yani hacimli mum çubukları, büyük mum çubukları, böyle büyük uzun mum çubuklarıyla eğer ki pozisyona girmediysek, işlemi kaçırdıysak bunu yakalamayacağız. Burada görüldüğü gibi şu bölgeler, diyelim ki şöyle yaptığımda şu bölgeler yüksek büyük momentumlu mum çubuklar. Eğer ki biz işlemi şu bölgede şu düzeltmeden sonra yakalayamadıysak bu mum çubuklarını görüp de piyasayı, fiyatı kovalamayacağız. Aşağı yönlü pozisyon artık girmemiz için çok geçtir. Çünkü her böyle yükselişte olan, yani hızlı momentumlu hareket eden fiyat düzeltmeye girebilir. Bakın mesela burada da çok hızlı 3 tane mumla çok hızlı düşüş başlamış ama daha sonra eğer ki buralarda bir yerde işleme girsek stop olma ihtimalimiz olur. Burada da aynı şekilde. Dur, şurada da bakın burada da aynı şekilde hızlı düşen fiyat 1 2 3 şu kadar 4-5 mumluk bir düşüşten sonra ne yapıyor? Tekrar buradan yukarıya doğru bir düzeltme yapıyor ama gene düşen trendim devam ediyor. Sadece piyasanın yapısına bakıyorum şu anda. Yani onun için şu bölgeler benim için önemli ve büyük momentumlu düşen mum çubuklarından sonra düzeltmeler bu şekilde gelebilir. Onun için fiyatı da kovalamayacağız. Price action'ı bu bölgelerde yapmayacağız. Gel gelelim. Şimdi fiyat düştü. Tepe, dip, tepe, dip yapıyor. Gene mesela diyelim ki bu son bölgede şuraya alalım biz. Pardon. Bu bölgeyi görmedim. Benim fiyat buradan bir düzeltme içine girdiğini görüyorum. Aşağı doğru kırılımda pozisyona gireceğim. Şöyle bakıyorum. Şimdi fiyat buradan nerede aşağı yönlü veya nerede yukarı yönlü işleme girebilirim? Şimdi ben burada ilk başta ne yapıyorum? Bir destek bölgemi çiziyorum. Mesela şu dip, şu dip, şu dip ve bu dip. Bundan sonra şöyle bir çizelim. Şöyle tepeye. Şunu da aşağıya getireyim şu bölge. Benim şuradaki zon alanım bir destek bölgem. Şimdi bakın buradaki fiyat yukarı mı kırılacak, aşağı mı kırılacak ben bilemem. Şimdi mesela şurayı da görmediğimizi düşünelim. Ama aşağı kırılma ihtimali daha fazla. Çünkü yeni buradan en yüksek, yani şu dipten aşağı doğru kırılıyor. Şöyle baktığımda buralara geldik. Hani neydi? En son destek ne oluyordu? Direnç bölgesi oluyordu. Fiyat çıktıktan sonra bu bölgeye geldim mi tekrar Ne yapabilir? Eğer ki buraya gelirse destek direnç yapan, yani konsolide bölgesi içinde fiyat tekrar aşağı yönlü kırılabilir. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi ben trend takip eden tradersam benim burada ne yapmam lazım? Benim burada işlem beklemem lazım. Eğer ki fiyat, çünkü ben bilmiyorum. Fiyat burayı yukarı kırarsa artık bu bölgeden sonra yukarıya işlem tutacağım. İşleme gireceğim. Fiyat burayı aşağı kırarsa şu bölgeyi ne yapacağım? Aşağı yönlü işlem tutmam lazım. Onun için ben burada bekliyorum. Çünkü range yani konsolide bölgesi içinde gidip geliyor fiyat bu bölgede. Şimdi böyle bakıyorum ben. İşte destek direnç yapan mesela burada şu yutan mum çubuğunu gördükten sonra mesela işlemleri girebilir. Yani şu ya bunun altına yazılabilir vesaire. Şimdi o burada price action'ı yapabilir. Şu mum çubuktan sonra yakalayabilir. Nasıl düşünür onu? Buraya geldim. Buralarda öyle bir mum çubuğu belirmemiş. Şu biraz belirmiş ama yanındaki zaten daha fazla bir ayı mum çubuğu olduğu için bununla işleme girmek pek iyi olmaz. Çünkü zaten yeni bir ne yapıyor? Mum çubuğu bak gördüğümüz gibi bu yeni bir en yüksek dip yapıyor. Onun için burada zaten işleme girilmez. Ama şu mum çubuğu önemli bir mum çubuğu. Çünkü bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mum çubuğunu birden yutuyor. Destek direnç yapan burada işleme girebilir. Hani ben girer miyim? Ben hayır. Ben yine bekleyeceğim burada. Ne yapıyorum? Gene destek direnç yapan şu bölgede işlemlere girebilir. Ama burada yutan mum çubuğu yok, yukarı yönlü. Bekleyeceğiz. Fiyat buradan aşağı kırıldıktan sonra bu bölgeden bak burada bundan sonra artık bu destek bölgemden sonra aşağı kırılıyor. Ben ne yapacağım? Ne düşünüyorum gene? Benim bu desteği kırdıktan sonra fiyat ilk çekilmede ben işleme girebilirim. Yani fiyat buralardan şimdi düştükten sonra burada fiyat tekrar bir düzeltmeye girdikten sonra şu bölgelerde, şimdi hala görmüyorum da onu şöyle yapayım. Şu bölgelerde benim pozisyon yakalamam için önemli olabilir. Şimdi ben fiyata bakıyorum ki ben bunu da uzatıyorum artık bu bölgeye. Şimdi diyeceksiniz ki tam oraya gelir mi? Yalnız şöyle bir şey var ya, ister trend kanalı olsun, ister destek direnç kanalları olsun. Oralar zon bölgelerde. Yani oraya değebilir, değmeyebilir, biraz aşabilir. Önemli olan oradaki mum çubukları çok önemli bizim için. Şimdi mesela bakın buradaki mesela yutmuyor. Geliyor benim o zon tehlikeli bölgeme ama yutmuyor. Soldaki bak sağdaki kırmızı mum çubuğu soldaki yutmuyor ki bu mum çubuğu çok büyük bir mum çubuğu ama bakalım yutan var mı? Bu da yutmuyor. Tekrar ben uzatıyorum. Bu da bir konsol düzeltme olma ihtimali var. Çünkü ana trend aşağı yönlü. Buradan devamlı aşağı yönlü bir trendim var. Tekrar bakıyorum. Bakın bu mum çubuğu gene benim çok özel bir mum çubuğum. Gene işte o dörtlüden bir tanesi.
Hem ayı mum çubuğu hem de soldaki benim alımlı yani mum çubuğumu, yeşil mum çubuğumu ne yapıyor? Yutuyor. Onun için ben artık bu bölgede trend takip eden bir tradersam işleme girebilirim. Çünkü ne yapıyor piyasa? Burada tepe yapıyor. Daha sonra ikinci tepem burada aşağılarda buralarda bir yerde olabilir. Çünkü bu konsolide bölgesi de aşağı yönlü kırılma ihtimali olabilir. Ben ne yapıyorum? Burada bunun altına bir yerlere şu bölgede satış yazıyorum. Bu bölgede. Yukarıya da şu bölgemin zonunda tepesine yani şuralara güvenli bölgelere de stopumu koyuyorum. Hatta şunu şöyle göstereyim. Satış pozisyonu. Ne yapıyorum? Ben bunun birkaç kademe altına koyuyorum. Stopumu da yukarı koyuyorum. Aşağı yönlü ne tutabilirim burada? Artık 1'e 2, 2,5, 3. Siz ne tutuyorsanız. Bakın burada ne kadar olmuş? 1'e 3'e kadar gidiyor. 2,5, 3, 4. Artık siz ne şey yapıyorsanız kayıp kadar risk kazanç oranı belirliyorsanız kendinize o şekilde devam edebilirsiniz. Devam ediyorum analiz yapmaya ve işleme gireceğim. Euro dolar da herhangi bir piyasa olur. Biraz sonra bir piyasa daha bakarız. Şimdi ne yapabilirim artık bundan sonra? Ben artık trend çizgimi çizebilirim. Neden? Çünkü tepeden sonra ikinci tepe ve ben buralarda bir yerde de kar yaptım. Şimdi nereden alabilirim diye sorusu gelirse şu da olabilir. Gene bir trend çizgimin bir tane kopyasını alıp şu bölgenin altına, iki bölgenin altına tutuyorum. Yani bu şekilde aşağı yönlü de bunu uzatıyorum bu şekilde. Yani böyle bir trend kanal çizgim olmuş oluyor. Fiyat buralardan yukarı dönme ihtimali olabilir. Ta ki nereye olabilir? Hemen şöyle alalım, gelelim buraya. Şimdi bu destek bölgemi kırdığı için fiyat burayı şöyle bir destek çizgime koyuyorum. Bakın şurada şu bölgede benim, şunu biraz sağa çekelim şöyle. Fiyat buradan yukarı geldiğinde benim bu bölgemden dönme ihtimali olabilir. Ben dikkatli davranmak zorundayım ki fiyat bakın buradan da aşağı hala devam ediyor. Kanalımı uzatıyorum böyle. Ki bakıyorum nereye geldi? Gene benim buraya geldi ve bu mum çubuğu mesela yutan mum çubuğu olarak görebilirim. Evet, ben burada işleme girer miyim? Girerim. Neden? Zaten piyasa yukarıki trendim de böyle geliyor. Nerede? O bölgelere yaklaştı. Yani benim tehlikeli alanıma geldi. Her an satıcı gelebilir ve ben de burada aşağı yönlü pozisyon tutmam lazım. Gene price action yapacağım. Ve gene ne yapıyorum? Bu mum çubuğunun altına işleme girebilirim. Buraya gene satışımı koyabilirim. Yukarıya da bu zonun üstüne stopumu koyabilirim. Bakalım burada işleme girsek işleme sokmadı bizi. Devam ediyor fiyat. Burada da yalnız şöyle bir şey var. Şundan sonra ikinci şu ikili mum çubuktan sonra bu zaten soldakini yutuyor ki benim işte mum çubukları gizemi videomu seyrederseniz orada da ikili yutan mum çubuğu. Yani bu mum çubuğuyla bu mum çubuğunu birleştirdiğinizde çok büyük bir yutan mum çubuğu beliriyor aslına bakarsanız. Burada da zaten ayı pin barlar var ama ben zaten şu bölgede artık işleme girerim şuralarda. Ya bunun altına işlemi açmışımdır. Bunun da üstüne zon koymuşuzdur. Şöyle yapalım.
Gene satış pozisyonu yapacağız burada. Neden? Trend aşağı yönlü. Şunun altında burada işleme giriyorum. Benim 2-3 gün sonra işleme sokuyor ve stopumu da bu zon bölgemi, yani tehlikeli bölgemi yukarılarına bir yere koyuyorum ki eğer ki piyasa buradan yukarı dönerse beni stop ettirir. Bu sefer de ne olmuş? Stop olmuş olurum ve daha sonra ne düşünebilirim? Piyasayı artık longlamam lazım. Yani euro dolarda euroyu alıma geçmem lazım. Dolar satmam lazım. Şimdi ne yapıyorum burada? Bakın burada girmediysek zaten bakın burada çok güzel bir şey olmuş. Aynı bölgeye gelmiş. Zaten zondan, o tehlikeli alanından dönüyor. Ne yapıyor burada? Bu mum çubuğu mesela çok özel bir mum çubuğu. Gene bir yutan mum çubuğu. Bunun altına da yazabilirsiniz. Şimdi ben burada işleme hazırlandım. Burada girdim. Stop olacakken olmadım ama şu mum çubuktan sonra artık ben de rahatlamış oluyorum. Bu mum çubuktan sonra artık fiyat aşağı yönlü gidebilir. Gene burada ne kadar risk alıyorsam aşağı yönlü bakalım şöyle 1'e bu kadar olmaz. Şöyle yapalım. Az gelir o. 1'e 2, 2,5 şuralarda bir yerde, yani en azından şu dibin altında bir yerlerde kar edebilirim. İşte buralarda, bu bölgelerde kar etmiş olabilirim. Gene şöyle baktığımda bu piyasa nereden dönebilir? Buraları birleştirdim. Burayı görmüyorum daha. Buralardan bir yerden tekrar yukarı dönebilir. Burada da bir yutan mum çubuğuyla dönmüş ama bu ne oluyor? Trendin tersine pozisyon almış oluyoruz. Devam ederseniz de analize ne yapacağız? 1, 2, 3 şöyle bir zon alanımı tekrar koyarım ben euro dolara. Şurası. Burası benim zon bölgem. Burada bir yutan mum çubuğu olmuş falan filan. Aynı şekilde piyasa devam ediyor. Şöyle. Hala satar mıyım? Şimdi burada artık son. Burası biraz da manipülasyona girer. Onun için burayı yapmıyorum. Burada satmamayı da düşünebilirim. Çünkü haftalıkta başka bir mum çubukları belirdiği için satmamı, yani burada euroyu satmaya da bilirim ama gene de dener miyim? Ya deneriz yani, ne olacak? Stop oluruz. Baktık stop olduk. Bu sefer de euro alır, dolar satarız. Hiç sıkıntı yok. En kötü ihtimalle küçük stop olacağız. Bakalım son zamanlarda ne yapmadık? Son zamanlarda şimdi bir de ne yapalım? Altın yapalım. Diyelim ki altın trade ediyoruz. Yani hiçbir piyasa bizim için fark etmez. Ben hep diyorum zaten bir trader en az 8 farklı piyasada olmak zorunda ki bazı piyasayı shortlayacak, bazı piyasayı longlayacağız, bazı piyasayı longlayacağız, bazı piyasayı shortlayacağız. Diyelim ki fiyat burada, ne yapabiliriz? Burası bir şöyle bir alan çizeriz kendimize. Şu bölge. Şuraları, özür dilerim. Şuraları görmeyelim diyelim ki. Ne yapabilirim? Fiyat ne yaptı? Yeni bir tepe yaptıktan sonra altın zaten bu 260'tan sonra ons'tan sonra düştü. Daha sonra yeni bir tepe yaptı. Ne yapabilir? Destek direnç yapan bir tradersak buralarda ne yapacağım ben? Boğa yutan mum çubuğu veya pin bar arayabilirim. Bakıyorum benim gelmiş mi? Burada bir pin bar gelmiş. Bunun üstüne alım yazabilirim ki burada bayağı bir alım olmuş ama aşağı artık bu zonun altında stop olacağız. Stop olduktan sonra ne düşünüyorum? Ben artık bu piyasa ne yapıyor? Aşağı yönlü hareket ediyor. Bakın kim ne derse desin, kim hangi yorumcu ne de söylerse söylesin altın ucuz vesaire yok arkadaş. Hiç kimseyi dinlemeyeceksiniz. Burada eğer ki fiyat dinlememen lazım. Burayı kırdıktan sonra düştüyse benim tekrar bu piyasa yükseldikten sonra gene bu desteğim direnç olabilir vesaire işte. Veya işte hareketli ortalama da kullanabilirsiniz. Burada benim satışı düşünmem lazım. Yani bu altını artık alamam. Çünkü yeni ne yapıyor? Trend takip ediyorsam ben bu tepeden sonra ne yapıyor? Yeni en düşük yapıyor. Bu düşükleri de bakın buradaki düşüklerin hepsini geçiyor şu bölgede. Yani bu piyasa artık yükselirse düşme ihtimali çok daha yüksek. Onun için ben satış yapacağım altında. Dediğim gibi kimseye de ihtiyacım yok. Görüyorum zaten. Şimdi nasıl price action yapabilirim ona bakacağız. Bu bölgeye fiyat gelirse girebilirim. Gelmezse başka bir döndüğü yerden tekrar destek direnç çizip o şekilde hareket edeceğiz. Bakalım ki geliyor mu? Buralara gelmiş sayılır. Bakacağım şöyle. Alıyorum buraya. Yani şu mum çubuk yani zon bölgeme gelmesi önemli. Gelmese de olabilir ki burada pek yutan mum çubuğu yok. Şu biraz olur gibi olmuş. Evet gelmiş. Çok bakın burada mesela. Ne yapıyor? Gene zon bölgemde. Yalnız bu inanılmaz bir yutan mum çubuğu ve hacimli mum çubuğu. Bu mum çubuğu önemli. Şimdi bu mum çubuğunda işleme girmek demek biraz fazla risk alıyor olabilirsiniz. Çünkü çok büyük bir mum çubuğu bu. Hani bunun altına falan işleme girmek demek sıkıntılı. Onun için ben böyle yüksek mum çubuklarda işleme girerken birazcık fiyatın bana biraz daha fırsat tanımasını bekleyebilirim. Beklemeyebilirsiniz. Hatta şöyle de işleme girebilirsiniz ki doğrusu bu. Eğer ki price action fiyat hareketli gidiyorsak, yani fiyat düştüğünde satmam lazım diye düşünüyorsam buradaki satışım nasıl olması lazım? Bu mum çubuğunun birkaç kademe gene altına satışımı vereceğim ve 1, 2 burası artık şunu kullanmayabilirim. Neden? Çünkü çok fazla risk alırım. Hem bunu hem de bu alanı kullanırsam, buralara bir yere çekersem bunu, risk alanımı, inanılmaz fazla risk alırım. Bu sefer de Risk kazanç oranın düşük kalır. Onun için ne yapıyorum ben? Şu alanından ziyade burada işleme girdiysem stopumu şu bölgeye, şunu sileyim şuradan. Hatta silmeyeyim. Şöyle göstereyim. Şu, şu, şu. Bir de bu bölgenin dışına buralara bir yere stop koyarım. Yani bu tepelerin üstüne bir yere, şuralara bir yere koyabiliriz. Ne yapıyorum? Geliyorum buradan. Şu tepenin üstüne koyuyorum. Hem bunun tepesine hem bunun, bunun, bunun. Burada birkaç tane tepenin üstüne koyuyorum stopumu. Karımı da ne yapabilirim? Buradan aşağı ne yapalım? 1'e en az 2 olmak kaydıyla bu şekilde tutabilirim. Çok görünüyor ama işte altın oralara bu şekilde gidebilir, gitmeyebilir. Bu kaçmış? 1'e 2. Dediğim gibi bu mum çubuğu çok yüksek olduğu için ben biraz daha çekildikten sonra hani demin dediğim gibi yani şöyle bir risk alma ihtimali var. Biraz daha hani bu mum çubuğunun üstüne gelirse fiyat şuralardan işleme girebilirim. Şu bölgeden özellikle. Şöyle göstereyim. Şimdi fiyat buraya düştükten sonra yukarı çıkarken ne yapabilir? Burayı test edebilir. Şu dibi test edebilir. Neydi? Gene destek direnç olma ihtimali var. Bunlar da bir destekler çünkü. Fiyat ne yapabilirim? En kötü ihtimalle şuradan girebilirim şu pozisyona. Aşağı yönlü tutabiliriz. Yani altında bu şekilde tutma ihtimalimiz var. Peki son pozisyonda ne olabilir? Gene ben şöyle bir ne yapabilirim? Destek bölgesi çizebilirim. Bakın şu mum çubuğu şöyle çekiyorum. Şu mum çubuğu şurası, şurası ve şurası da dahil olmak üzere şöyle bir destek alanımın kırıldıktan sonra ne yapar? Fiyat böyle yukarı geldikten sonra bu alanın içlerinden bir yerden dönme ihtimali olabilir ki bakıyorum şöyle. Buralarda bir bakın burası mesela önemli bir nokta. Neden? Şurası ayı pin bar beliriyor. Kuyruk çok yüksek ve dibi yani alt kısmı çok küçük. Yani açılışta kapanış fiyatı da orada beliriyor. Ne oluyor bu? Satıcılı bir pin bar. Bunun altına satış yazılıp üstte bir yerlere, şuralara bir bölgelere stop konulabilir. Şöyle getireyim ben şeyimde. O zon alanımı. Ne yapılabilir burada? Tekrar satış altın satacaksak bunun altına şuraya bir yere satışımı yazarım. Üstte bir yere de zonunda üstüne bir yere stopumu koyarım. Son bölge işte böyle 1'e 2 vesaire 2,5, 3, 4 ne artık siz dediğim gibi win rate'iniz ne kadar iyi veya kötü olduğunu ben bilemem. Sizin win rate'iniz kötüyse bunu yüksek tutmak zorundasınız. Yani 1'e 4, 1'e 3 oynamak zorundasınız. Win rate'iniz, kazanma oranınız yüksek bir sisteminiz varsa bunu daha küçük tutabilirsiniz. Bakın burada şurada işlemi aldı beni. Stop olmamışız. Yani devam ediyor. Şu da bir yutan mum çubuğu. Tekrar dediğim gibi bu manipülasyona girer. Fiyat buradan yukarı da kırılabilir. Kırılırsa ne yapacağız? Tekrar stop olup uzun pozisyona geçeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Olasılık ve şans hep sizden yana olsun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bay bay.